Zordur ama herhalde bir cezaevinde bir mahkum olarak o kameranın karşısında olmak nasıldı? Etkiledi mi sizleri?
Etkileyiciydi hakikaten. Çok 1940'lı yıllara zor şartlarda yaşayan insanlara, yani insan olmakla olmamak arasında içindeki hayvanla mücadele eden insanlara bir göndermesi olan bir film.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kompozisyonları yaratan bizler de hani bizler için de çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Güzel, sakin bir çalışmaydı ama onu söyleyebilirim. Yani rollerin zorluk ve de sivrilik, atipik olmasının tersine öyle olması gerekirdi, bitmezdi yoksa.
Hı hı. Huzurlu ve sakin bir set herhalde. O çok önemli.
Çok tam tersi, çok huzurlu bir setti. Öyle bir denge vardı. Hani çok acıklı performanslar gösterip çok sevgi dolu <laughs> bir ortamın içindeydik hakikaten.
Huzurluydu, evet. Çok uyumlu ve huzurluydu.
Evet.
Evet, en önemlisi o herhalde. Hani rollerden çok o setin içindeki huzur
Tabii. Tabii.
Çok mühim, evet.
Hatta
çok önemli.
Çok çok mühim.
bitmesin istedik yani o derece bitti derken bütün oyuncular başta Hülya ve Songül <laughs> olmak üzere çok üzüldüler. Biz de üzüldük. Ama güzeldi.
Hülya Avşar aramızda değil ama biraz ondan da konuşmak istiyorum ben. Gerçekten pek çok projede karşımıza çıkan bir isim ama oyunculuğu herhalde çok başka bir yere konması gereken bir isim. Nasıldı Hülya Avşar'la aynı sette olmak?
Evet. Yani evet, aynen size katılıyorum. Çok şov dünyasının içinde ama oyunculuğunu çok severek, beğenerek izleyenlerden birisiydim ben.
Hı hı.
Bu Hülya ile benim ikinci film. Sarkımanın Tanelerinde de birlikteydik.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hiç düşünmedik aslında. Hülya dışında B planımız da yoktu bizim. Fatma hatta bir ara böyle bir vazgeçer gibi oldu. Bir iki saat, bize o 2 saat <laughs> başımızdan kaynar sular döküldü. Kerem'le oturduk. Ne yapacağız falan dedik. O yüzden bizimle birlikte olduğu için bize güç verdi ve kendisi de çok heyecanlı. Daha çok Songül'le sahneleri vardı.
Hı hı hı.
Evet.
Sanırım o daha iyi anlatır.
Evet, sizin için nasıl bir tecrübeydi Hülya
Songül'le.
Yani Türk sinemasında kadın kompozisyonları çok az.
Avşar? Hı hı.
Yani kadın aktrist olarak da öne çıkmış kişiler maalesef çok az. Türk sinemasında birçok kompozisyon oynama şansını kazanmış Hülya Avşar. Yani birçok farklı edebi eserin içinde de bulunmuş. Dolayısıyla da tam bir aktris, yani sinema oyuncusuyla çalıştım diyebilirim. Hani magazinel ya da başka şeylerinin dışında bu işin
Bence en çok sinemaya yakışıyor.
Evet.
bütün estağfurullah gerekliliklerinin farkında olan, zaten ne yaşça bunu söylemek bana düşer, ne tecrübe olarak da bunu düşmez.
Sözünü kestim ama.
Ben çok son derece rahat ve huzurlu biçimde çalıştım. Bunun da yani umarım seyirci de takdir edecek, ekrana da yansıdığını düşünüyorum.
Belki bu filmden sonra daha sık görme şansımız olur Hülya Avşar'ı. Biraz. İnşallah.
İnşallah ama ben şöyle